Dinlemekte olduğunuz podcast bir podcast'lik projesidir.
Merhabalar, kaptanınız konuşuyor. Ben Erdem Tatar. Erdem Tatar'la Seyir Defteri'ne hoş geldiniz. Podcast'imizin ikinci bölümündeyiz. İlk bölümde sinema filmlerine daldık çıktık. K for Kepaze'leri ayıkladık, iyilerini sizlere sunduk. Bu defa madem koronamız ve karantinamız devam ediyor, bu defa dizilerden yardıracağız. İsterseniz direkt K for Kepaze'lerden girelim, dalalım ve onları aradan çıkaralım. İlginç bir şekilde önümdeki listeye bakıyorum ve K for Kepaze dizilerinin tamamı Netflix ürünü. <laughs> Yani bunda tabii ki benim suçum yok. Bunda birazcık Netflix'in önüne gene dizi yaptırmasının da suçu büyük. Eğer La Casa de Papel seviyorsanız <laughs> mesela bu podcast'te La Casa de Papel'in övüldüğünü duymayacaksınız. 4. sezonu gelmiş. Soygun dizilerinin Ferhunde Hanımlarını izlemek isteyen ve sevenlere saygım sonsuz. Onlar devam etsinler o işlere. Ama biz La Casa de Papel'ci değiliz. Unorthodox gözüme çarpmıştı geçtiğimiz günlerde yayına girdi ama Unorthodox iyi ki 4 bölümlük bir mini diziymiş. Çünkü yani bir bölüm daha herhalde yapacak halleri yok. O kadar dokunaklı bir hikayeyi o kadar sarkastik ve başarısız anlatmışlar ki şimdi bu paralel kurgu işleri biraz zor işler. Bir çocuk parkındaki tahterevalliye benziyor bu işler. Şimdi tahterevallinin iki ucunda denk kilolarda çocuklar olursa eğlenirler. Biri aşağı iner, biri yukarı çıkar falan ama bir tarafa Tombiş'in birini oturtursanız, öbür tarafa da mahallenin sıskasını oturtursanız Tombiş oturur, sıska havada kalır. Bu iş olmaz. Bu dizinin paralel kurgusunda da böyle bir problem var. Kızın geçmişiyle alakalı durumlar, o hasidik mevzular ilgi çekici ama Berlin'deki hayatı birazcık fazla light kalmış. Bir de yani şimdi bu diziye bakıyorum. Yani bizim ülkemizde bu kadar sevilmesi ve ilgi çekmesi ilgimi çekiyor. Çünkü hani Amerikalılar için vay hasidikler, aman tanrım kapalı bir toplum, töre möre falan filan. Bizde şimdi yani töre cinayetlerinde kişi başına düşen gayri safi milli kurşun sayısını burada <laughs> vermeyelim. Hepimizin malumu. Bizim gibi ülkeler için bunlar çok maalesef alışılmış şeyler. Unorthodox'un da bu konuyu çok fazla başarıyla yansıtabildiğini ya da irdeleyebildiğini düşünmüyorum. O yüzden K for Kepaze bölümümüzde kendisine yer veriyorum. Tabii bu karantina işlerinde erkekler çoğunlukla birazcık bu futbol mevzularını özlediler. Haklıyız da özlemekte de kardeşim. Futbolu özledik diye de bu The English Game'e katlanacak halimiz yok. Hesapta İngiltere'nin böğründen çıkan bize futbolun doğuşunu veya farklı sınıflar arasındaki paylaşımını anlatacak olan dizi bu kadar 1992'de bitmiş bir televizyonculuk anlayışını ve anlatımı benimseyince ister istemez insan abi geçelim bu işleri ya diyor.
Vallahi iki gözümü çıkarıp top diye sektiresim geldi. Eminim daha çok eğlenirdim. Bir sonraki K for Kepaze dizi de bizim memlekette ayılınıp bayılınan Freud dizisi. Arkadaşlar kendinizde misiniz yahu? Psikanalizin babasını alıp da böyle 4. sınıf Sherlock Holmes'u bir hikayenin ortasına atmak kimin aklına gelirdi? Bu Netflix'in Avrupa'ya yaptırdığı işlerin tamamına mesafeyle yaklaşmak lazım. Bu Avrupa'daki yapımcıların bizim işte Hakanları yapanlardan, efendime söyleyeyim Atiye'yi yapanlardan pek farkları yok belli ki. Öyle yalap şap bir dizi yapıp yaslıyorlar. İşte Freud tadından bilinen bir tarihi ve felsefi sima. Yaslayalım abi onu, böyle yanına bir medyum verelim, bir tane işi gücü beceremeyen bir polis verelim, cinayet çözsün bilmem ne. Ya Freud bu mu kardeşim? Freud'dan anladınız bu mu ya? Tabii ki K for Kepaze olarak listemde yerini buldu. Şimdi sıradakiler %100 K for Kepaze diyemem onlar için. Yine de sağda solda isimlerini görüp merak ettiyseniz bence bir tık nasıl diyeyim, temkinli yaklaşın derim. Bu dizilerden ilki Simon Stålenhag'ın fütüristik çizimlerinden ilhamla hazırlanan Tales from the Loop. Tales from the Loop aslında hem bir masaüstü oyunu hem de çizgili roman, tam çizgi roman değil ama çizgilerle hikayesini anlatan, bir yandan da normal edebi bir akışı olan bir roman tarzından böyle hibrit melez bir tarzda uyarlanmış bir eser. Ağırlıkla fütüristik ve makinelerin, özellikle de akıllı makinelerin olduğu ve paralel evrenlerin söz konusu olduğu bir yapım. Aslına bakarsanız çok kötü değil, yani K for Kepaze diyebileceğim bir durumu yok. Ancak herkese göre olmadığı açık. Birazcık fazla sürreal ve bir tık fazla, nasıl diyeyim, yavaş, hafif tondan anlatıyor hikayesini. Tempo problemleri birazcık göze batan cinsten. Rebecca Hall ve Jonathan Pryce gibi çok başarılı iki oyuncu başrollerini paylaşıyor. O yüzden diyaloglar ve oyunculukları izlemek bir noktada keyifli. Ama dediğim gibi bilim kurgu seviyorsanız bile bir tık alternatif kaçan bir iş. O yüzden hani uyarmadı demeyin ama bir fragmanına bakın. Görsel dilini severseniz gerçekten çok şık sahneleri var içerisinde. Çok farklı makine tasarımları vesaireler var. Hani spoiler olmasın, daha uzatmayayım. Ama Tales from the Loop aklınızın bir köşesinde olsun. Bir sonraki projemiz 000. Bu aslında çok benim nasıl diyeyim, Narcos'tan sonra en merakla beklediğim, o tarz diziler içerisinde en merak ettiğim işti. Çünkü bir tarafında Gomorra romanını yazan Roberto Saviano var ve hem Gomorra'yı hem Suburra'yı hem de ikinci Sicario filmi olan Day of the Soldado'yu çeken Stefano Sollima da projede yönetmen olarak yer alıyor. Çok iyi bir yönetmen. Gerçekten bazı Yani bir diziyi nasıl kurtarabilir, ne kadar kurtarabilirse bir yönetmen o kadar kurtarmış diyebilirim Stefano Sollima için. Çünkü 000 maalesef çok başarılı ve sağlam bir kurguya sahip değil. Biraz fazla numara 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 adım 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 ilerleyen bir senaryosu var. Çok böyle inişleri çıkışları yok ama aksiyonu ve görüntü yönetmenliği üst düzeyde. İtalya, Meksika, Senegal ve Fas'ta çekimler yapılmış. Bütün çekimler olayların geçtiği lokasyonlarda yapıldığı için de inanılmaz egzotik planlar var vesaire. Hani bakması çok güzel ama tadı biraz yavan işlerden bir tanesi. Biraz şey tadı aldım ben bundan. Narcos'un ikinci sezondan sonra yayınlanan üçüncü sezon tadını aldım. O yani şeyin hikayesi bitirdikten sonra Escobar'ın Cali Kartel'in hikayesinin anlatıldığı o sezonun tadını aldım. O sezon da yani izlemesi güzeldi. Belli bir tadı, şık bir sunumu vardı ama tabii ki o iki mükemmel sezondan sonra kesinlikle tatmin etmiyordu. Hani 000'yu bu türün meraklılarına öneriyorum ama yani bu türün gerçekten de çok meraklısı değilseniz geçebilirsiniz. Hakkınız kalmasın diyebilirim. İsterseniz yavaş yavaş şöyle izlenesi dizilere geçelim. Birazcık geçen ayın sonundan ve bu ayın başından alacağım. Ondan sonra bu ayın sonunda geleceklere kadar devam edeceğiz adım adım. İlk dizimiz, önereceğim dizi bir mini seri Outsider, bir HBO yapımı ve bir Stephen King uyarlaması. Jason Bateman, Ben Mendelsohn ve Cynthia Erivo gibi başarılı oyuncular başrolünde. Jason Bateman aynı zamanda ilk iki bölümünün yönetmenliğini de üstlenmiş ve çok klas iş çıkarmış. Bir ufak kasabada işlenen bir çocuk cinayetinin ardından yaşanan gizemli olayları konu ediniyor. Bir tık bunu HBO True Detective gibi kurgulamış. O yüzden de böyle çok haldır huldur tempolu gitmiyor dizi. Birazcık kısık ateşte pişen bir dizi. Özellikle de 3. bölümde Cynthia Erivo'nun karakterinin gelişiyle birlikte gizem perdesi aralanmaya başlıyor ama dediğim gibi yani çok yüksek tempolu bir dizi değil. Birazcık da konsantrasyon gerektiriyor. Tabii True Detective'ler gibi nasıl diyeyim böyle çok realiteye bağlı bir dizi değil. Bir Stephen King öyküsü olduğu için. Ve son bölüm birazcık tartışmaya açık bir finalde bitiyor diyebilirim ama genel olarak diziyi oldukça beğendim. 9 bölüm sürüyor sadece The Outsider ve bu tarz böyle daha sakin akan ama gizemin de son bölüme kadar koruyan işleri seviyorsanız bence bir şans verilebilir. Picard'a geleceğim. Picard, Star Trek sevenlerin büyük merakla beklediği bir diziydi ve bence sevenler ve yani Picard karakteri özellikle The Next Generation ve Voyager dönemlerini sevenler ve Nemesis filminin de devamı gibi olan bu hikayeyi sahiplenenler için çok Çok başarılı bir iş Picard. 10 bölüm sürüyor. Gerçekten de özlediğimiz, bahsettiğim iki dönemdeki en çok özlediğimiz karakterleri görüyoruz. Bazıları fragmanlarda karşımıza çıkmıştı. Birkaç tane sürpriz de var tabii bölümün içerisinde. Picard'ın benim için, benim nazarımdaki en büyük farkı, diğer Star Trek işlerinden en büyük farkı diyeyim. Orijinal seride bilenler bilir. Serinin çok optimist ve fütürist bir havası vardır. İşte umudun gerçekten de gelecekte ve gelişmekte olduğunu savunan bir dizidir. Picard birazcık buna ters köşeden yaklaşıyor elinden geldiğince ve diyor ki ya geleceğe geldik, al sana gelecek. Aynı zamanda o Chateau Picard şaraplarından istiyoruz babacım, bize de kasa kasa gönder. Çok beğendim. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Koyu bir Star Trek fanı değilseniz bile belki Nemesis filmiyle eşleştirerek izlerseniz çok daha keyif alırsınız. Çünkü oradan çok core bir hikayeyi devam ettiriyor içerisinde. Kesinlikle tavsiye ediyorum ama ve hiç Star Trek izlememiş birileri için de bence neymiş ya bu Star Trek, konuşuyorlar konuşuyorlar ama 250 sezon var, nereden başlayacağımızı bilmiyoruz diyenler için de uygun bir giriş seviyesi dizisi diye düşünüyorum. Ama tabii bilenler tahmin edeceğiniz gibi çok daha büyük keyif alacaktır vesaire vesaire. Bir sonraki projemiz yine bilim kurgu sevenleri çok memnun edecek bir proje. Bu alanın, bu türün yakın dönemdeki çok önemli kalemlerinden birinin yeni projesi. Ex Machina ve Annihilation filmlerini izleyenler Alex Garland'ın kalemine aşinadır. Alex Garland'ın yeni projesi Devs bir televizyon dizisi. Bu da bir mini seri, 8 bölüm sürecek ve siz bu podcast'i dinlediğiniz zaman galiba sondan bir ya da iki önceki bölüm yayınlanmış olacak. Yani hemen başlarsanız sezon finaline kadar gelirsiniz diye düşünüyorum. Devs birazcık ilginç bir proje. Birazcık bu ecnebilerin düşünen adamın bilim kurgusu dediği ayardan biraz fazla konsantrasyon istiyor. Birazcık kuantum işlerinde kafayı çalıştırmanızı bekliyor sizden. Ama tabii ki elinizi tutmaktan da çekinmiyor ve sizi hikayesinden koparmadan, düşürmeden başarıyla finale kadar, en azından benim son geldiğim bölümün finaline kadar gayet başarıyla getiriyor. Genellikle komedi yapımlarından tanıdığımız Nick Offerman'ı başrolde görüyoruz. Çok başarılı bir performans sergilemiş. Biraz gizemli ve gerilimli bir karakteri var. Devs dediğim gibi daha hardcore bilim kurgu sevenler için sağlam bir yapım, kesinlikle kaçırmasınlar. Sıradaki dizimiz Plot Against America. Plot Against America çok önemli iki kalemin dizisi. The Wire dizisinin yaratıcıları olan David Simon ve Ed Burns'un projenin başında olduğunu söylemeliyim. Eğer The Wire'ı izlemediyseniz ve suç dizilerini seviyorsanız kendinize bu kötülüğü yapmayın ve hemen The Wire'ı da izleme listenize alın diyorum.
Philip Roth'un aynı adlı romanından uyarlanan bir mini dizi bu. Irkçı faşist lider Charles Lindbergh'ün Amerikan başkanlık seçimlerini kazandığı alternatif bir tarihi anlatıyor. Eğer Lindbergh gerçekten bu seçimleri kazansa Amerika ne hale gelirdi? Özellikle de azınlık olan halklar için bu ne anlama gelirdi? Bunu işleyen bir dizi. Biraz fazla insanın ciğerine dokunuyor. Gerçekten de iyi yazılmış. Yönetmenliği vesairesi HBO kalitesinde çok başarılı bir yapım. Winona Ryder, Zoe Kazan ve John Turturro gibi önemli isimler dizinin başrollerinde ve gerçekten de böyle alternatif tarih işlerini sevenler için bulunmaz nimet diyorum. Kesinlikle Plot Against America'yı kaçırmayın. Bir sonraki projemiz herkesin bildiği ama çok az kişinin izlediği, en azından rating ölçümleri öyle gösteriyor <laughs> Amerika'da ama ülkemizde durum nedir tam bilmiyorum. Westworld dizisi. Westworld olağanüstü, olağanüstü iki sezonun üstüne. Birazcık tuhaf ve geri vites tadı veren bir üçüncü sezonla başlamıştı projeye. Ama görülüyor ki en son izlediğimiz dördüncü bölümü eğer baz alırsak inanılmaz bir hikaye kurmuşlar yine. Ağızlar beş karış açık. Hadi kardeşim, neden bu diziyi de haftalık yayınlıyorsunuz? Basın bütün bölümleri bir anda alalım. Keyfimizi tadımızı robota doyalım. Efendime söyleyeyim yapay zekaya doyalım diyoruz ama HBO ne derse o olur tabii. Westworld 3. sezon daha şimdiden rüştünü ispat etti. Bir önceki sezonlardan da daha kısa sürecek, toplam 8 bölüm sürecek yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden muhakkak ve muhakkak bence girişin. Çünkü kıyamet kopmaya başladı. Muhtemelen sezon finalinde yine <laughs> ağzımız açık kalacağız, izleyeceğiz. Westworld'u ıskalamayın. Birazcık yetişkinlere özel çizgi filmlerden bahsetmek istiyorum. Böyle kanlı bıçaklı vampirli işleri seviyorsanız Castlevania tam size göre. Çok yakın zaman önce 3. sezonunu yayınladı. İlk 3 sezonu Netflix'te mevcut. 4. sezonda geliyor bu arada. Benim bugüne kadar izlediğim en iyi video oyun uyarlaması herhalde Castlevania. Çok ünlü bir video oyun serisinin uyarlaması. Serinin hikayesini direkt olarak tabii ki takip etmiyor. Ancak video oyunlarını oynayanların kapabileceği çok fazla küçük minik göndermeler var ama kendi başına inanılmaz başarılı bir hikaye anlatıyor. Kesinlikle sansürsüz bir çizgi film, o yüzden aman çoluğa çocuğa değil kendinize <laughs> saklayın diyorum. Çok başarılı bir iş. Sıradaki dizimiz son yıllarda bir patlama yaşayan Kore dizileri piyasasından bir iş. Henüz ikinci sezonu çok kısa süre önce yayınlandı Kingdom'un. Eğer Kingdom'u bilmiyorsanız size şöyle tarif edeyim. Feodal Kore'de yaşanan yarı Game of Thrones, yarı Walking Dead bir dizi. Samurayların ve zombilerin birbirine girdiği acayip eğlenceli bir yapım. Toplam 12 bölüm sürüyor iki sezonu. O yüzden tık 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 hemen bitirirsiniz bir günde ya da iki günde. Bence acayip başarılı ve 3. sezonuna öyle bir kanca attı ki yani hadi kardeşim çekin şunu gönderin diyesimiz var tabii ki. Bekliyoruz, bu korona İşte diziler ne zaman dönecek, yeni sezonları muamma ama siz Kingdom'u bence hemen şimdi izleyin. Son dönemde özellikle de Amerika'da tam bir internet fenomenine dönüşmüş olan bir başka Netflix projesi var sırada. Tiger King Murder Mayhem Madness. Kesinlikle ve kesinlikle bunu izlemeniz lazım. Bu acayip true crime belgeselinde gerçekten de yaşanmış bir suç vakasının perde arkası ve altında yatan tonla tuhaf tipi izliyorsunuz. Bu insanlar, bu karakterler gerçek mi yahu diyeceğiniz, normal bir dizide görseniz hadi abi böyle de insan mı olur deyip burun kıvıracağınız insanların gerçek yaşamını ve yaşadıkları tuhaflıkları görmeniz lazım. Yüzlerce aslan, yüzlerce kaplan, yüzlerce vahşi hayvan, bunların yanında birbirleriyle savaş halinde olan park sahipleri, efendime söyleyeyim hayvanları kurtarma amacıyla kendi parkını işleten ama bunun altında başka işler çeviren kadınlar, cinayetler, faili meçhuller, haremler, ne haremi yahu? Evet haremler, üçlü evlilikler, neler neler. Yani kelimeyle anlatmak olmaz. <laughs> Tiger King'i ya izleyeceksiniz ya izleyeceksiniz. Kesinlikle ne kadar erken başlarsanız ve deneyimlerseniz o kadar iyi olur bence. Bir başka önerim ilginç bir şekilde Ozark olacak. Ozark'ın ilk iki sezonu biraz Çin malı Breaking Bad kafalarındaydı ama üçüncü sezonda toparladılar. Jason Bateman projeye ağırlığını koydukça hem yönetimine hem yönetmen olarak hem senarist olarak projenin rengi de değişmeye başladı birazcık. Üçüncü sezonu gayet iyi Ozark'ın. Tabii ki bir Breaking Bad değil. Bu arada Breaking Bad demişken hemen şunu hatırlatayım. Şu an Better Call Saul'un 5. sezonu yanlış hatırlamıyorsam yayınlanıyor ve acayip bir halde gidiyor macera. Gözlerinizle görmezseniz inanmazsınız. Better Call Saul'u %100 tavsiye ediyorum. İki dizim daha var. Bunlardan bir tanesi Succession. Bu bir HBO dizisi. Böyle çok abartılı ve ayrıntılı olarak anlatmak istemiyorum. Sadece şunu söyleyeceğim. Game of Thrones'taki Lannister ailesini, onların o kumpaslarını vesaireyi falan düşünün. O aile içindeki sapkın dinamikleri, manyaklıkları vesaireyi ve alın o aileyi günümüze getirin ve Wall Street'e <laughs> koyun. Dünyanın en büyük 5 medya markasından bir tanesinin yönettiklerini düşünün ve birbirlerine kazdıkları kuyuları ağzınız açık izleyin. Succession inanılmaz bir dizi. Son olarak Netflix'te bir komedi efsanesi gösterime girdi. Yayın hayatını tamamlamıştı Community ve Netflix büyük bir kıyak yaparak Community'nin bütün bölümlerini aldı. Aynı zamanda yanlış bilmiyorsam Amazon Türkiye'de de var bütün bölümlerinin yayını. Artık hangisini de izliyorsanız fark etmez ama Community'ye tanışmadıysanız izleyin. Dan Harmon, Rick and Morty dediğim zaman mutlaka aklınıza gelecektir. Rick and Morty'nin yaratıcılarından Dan Harmon'ın dizisi ve inanılmaz komik. Benim hayatta en çok sevdiğim iki komedi dizisinden bir tanesi. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Community bambaşka. Diğer diziyi merak edenler için de geçtiğimiz günlerde yayın hayatını bitiren Modern Family'yi önerebilirim. 11. sezonunu tamamladı ve artık aramızda yoklar. Tüm zamanın en çok ödül alan, efendime söyleyeyim sevilen komedi dizilerinden bir tanesi zaten. Eğer Bugüne kadar Community ve Modern Family'yi ıskaladıysanız şimdi onlarla barışmak için, onlarla tanışmak için muhteşem bir fırsat. Çok ve çok hızlı bir şekilde bu ayın devamında izleyeceğimiz ve benim dikkatimi, nazarımı celbeden birkaç diziden bahsedeceğim. Bir tanesi High Score Girl'ün ikinci sezonu. Eğer gençliğiniz benim gibi atari salonlarında geçtiyse ve anime dizileri seviyorsanız High Score Girl tam size göre. Çok şanslısınız. Bir de ikinci sezonu geliyor şimdi. Acayip başarılı. Ayın sonuna doğru, ayın yanlış hatırlamıyorsam 20 Nisan'da Netflix ekranlarında The Last Dance belgeselini izleyebileceksiniz. The Last Dance belgeseli Michael Jordan'ın Chicago Bulls formasıyla geçirdiği final sezonunu anlatıyor. İnanılmaz bir sezon. Bizim yaşlarımızdakiler, yani 30 plus'lar, hatta 40'ların başlarındakiler bu sezonu eminim fotoğrafik olarak hatırlıyorlardır hafızalarında an be an. Ve şimdi o sezonu yepyeni röportajlarla ve arşiv görüntüleriyle harmanlayarak izleyeceğiz. Jordan, Pippen ve Rodman üçlüsünün efsanesine tekrar tanıklık edeceğiz. Tüylerim şimdiden diken diken, ayın en merak ettiğim işlerinden bir tanesi. Defending Jacob bir başka dizi. Defending Jacob, William Landry'nin aynı adlı romanında uyarlama. Ben tesadüfen romanı <laughs> okumuş olan azınlıktanım ve acayip iyi bir roman. Acayip başarılı bir mini seri olacağından eminim. Başrolde de yakışıklı Kaptan Amerika Chris Evans oynuyor. Bir babanın oğlunun işlediği düşünülen bir cinayette savcılıktan istifa edip savunma makamına geçmesini anlatan acayip gergin ve gerilimli bir dizi olacak. Yani kitabı eğer takip ederlerse mükemmel bir şey sizleri bekliyor. Onu söyleyebilirim. Penny Dreadful geri döndü. Maalesef güzeller güzeli Eva Green yok ama onun yerine efendime söyleyeyim Game of Thrones'un seksi hatunlarından Natalie Dormer var. Bu defa hikaye Amerika'da Los Angeles'ta geçiyor. Daha böyle efendime söyleyeyim La Muerte bilmem ne falan, böyle daha Meksika, Latino ezgilerinin ve kültürünün, folklorunun içine yedirildiği bir proje olacak. Fragmanları iyi, diziyi göreceğiz. Eğer kötüyse yapıştırırız K for Kepaze'yi burada tabii ki. Harley Quinn'i bilmeyenler için söyleyeyim. Harley Quinn bir çizgi film ve DC Universe kanalında oynuyor ama sağda solda bulabilirsiniz. Harley Quinn'i mutlaka izleyin. Onun da ikinci sezonu geliyor ve acayip başarılı bir çizgi dizi. Yani Batman'in bile ensesine tokadı yapıştıran falan acayip tatlı bir iş. Killing Eve'in 3. sezonu geliyor. İlk sezonu inanılmazdı. Biliyorsunuz Fleabag'in yaratıcısı Phoebe Waller-Bridge'in projesi Killing Eve ve eğer onun kalemini seviyorsanız çok daha farklı bir türde, çok daha farklı bir tarzda bambaşka bir hikayeyi işliyor tabii ki Killing Eve. İkinci sezonu birazcık şöyle böyleydi ama 3. sezondan en azından kaldığı nokta itibariyle çok ümitliyim. Umarım iyi çıkar. What We Do in the Shadows ikinci sezonu geliyor. Arkadaşlar, What We Do in the Shadows izlemediyseniz, ne olduğunu bilmiyorsanız 3. Thor filmi Ragnarok'u yöneten Taika Waititi'nin projesi. En son kendisini Jojo Rabbit filminin senaristi olarak görmüştük ve yönetmeni olarak elbette senarist olarak Oscar almıştı. Eğer Taika Waititi'yi seviyorsanız fark etmez.
Seviyorsanız, sevmiyorsanız her türlü izlemelisiniz. What We Do in the Shadows önce filmi, sonra ilk sezonu ve ardından gelecek olan ikinci sezonu sakın <laughs> sakın sakın ıskalamayın. Son olarak Ricky Gervais'in Afterlife'ı geri dönüyor. Ben birazcık bu Afterlife'la <laughs> barışık değilim ama çok seveni var biliyorum. Eminim harika bir sezon geçirecektir sevenler ikinci sezonda da. Ben de merakımdan izleyeceğim, yalan yok. Ricky Gervais'i çok severim. Umarım biraz daha mizahını üst kademeye taşıdığı bir iş olmuştur ikinci sezon. İkinci bölümümüz bizim de böylelikle noktalanmış oldu. Her bölümde sadece dizi, film vesaire yorumlamayacağız. Çok farklı konsept bölümler gelecek. Özellikle de gelecek haftanın bölümü bence çok özel bir bölüm olacak. Şimdilik spoiler vermeyeyim. Siz bu dizilerle birazcık haşır neşir olun. Haftaya görüşmek üzere. Erdem Tatar ile Seyir Defterini dinlemeye ve arkadaşlarınıza önermeye lütfen devam edin. Çok teşekkür ediyorum ve sevgiler, saygılar, öpücükler.